Iğdır'da, İl Sağlık Müdürlüğü faaliyetleri kapsamında, rehabilitasyon merkezlerinde kronik hastalık saptama taraması yapıldı. Iğdır İl Sağlık Müdürlüğü, Iğdır'ın Karakoyunlu ilçesinde bulunan Özel Bakım Merkezi ve Tenzile Erdoğan Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi Müdürlüğü'nde kronik hastalık saptamaya yönelik tarama ve ölçme çalışmalarına start verdi. Iğdır İl Sağlık Müdürü Doktor Abaset Bağcı, ilimizdeki rehabilitasyon merkezlerinde bakım gören bireylere yönelik bir sağlık hizmeti sunmayı amaçladık. Bu bağlamda bugün Karakoyunlu ilçemizde çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi.
İlgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizi hatırlattığınız için teşekkür ederiz.
İl Sağlık Müdürlüğü'nün yürüttüğü faaliyetle alakalı Erya mikrofonlarına konuşan uzman Doktor Aylin Sönmez Gün şunları söyledi.
Yeti yetimine uğrayan bireylerin ihtiyaçları doğrultusunda bakım hizmeti alması gerekmektedir. Bugün elimizde bulunan bakım merkezlerini ziyaret ederek bu merkezlerde bakım alan kişilerin rutin kontrolleri, rutin sağlık kontrolleri dışında kronik hastalıklarla ilgili sorgulamalarını gerçekleştirmekteyiz. Buradaki amacımız hem kurumlar arası işbirliğini sağlamak hem de bakım kalitesini arttırmak.
Özel Rehabilitasyon Merkezi, sağlık taramasında görev alan sağlık personellerini çiçek sunumu yaparak uğurladı. Sağlık ekipleri görevlerine, Tenzile Erdoğan Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi Müdürlüğü'nde devam etti.
Atıkları. Şekerine de bakacağım.
Karakoyunlu ilçesi, Tenzile Erdoğan Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi Müdürlüğü'nde devam eden sağlık taramasına, Iğdır Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Selçuk Akgül de eşlik etti.
Siz ben gelince oraya gittiniz herhalde. Yok. He? Ama yapsın öyle göndereceğim.
Şöyle bastır. Satürasyonu 98. Ve heyecanlandın mı? Ateşine baktık sadece.
Iğdır Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Selçuk Akgül, Iğdır İl Sağlık Müdürlüğü'nün etkinliğinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Iğdır İl Sağlık Müdürlüğü, başta müdür bey ve personelleri olmak üzere böyle bir güzel etkinlik planladıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Bizim de burada her zamankinden fazla sevgiye, merhamete, hoşgörüye ihtiyacı olan özel bireylerimiz var. Bu özel bireylerimizle bir arada bulunduğunuz için, bunlara bu mutluluğu yaşattığınız için Sağlık İl Müdürlüğü ekibine çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinizden dolayı size teşekkür ediyoruz.
Ben de müdürüm ve başkanlarıma teşekkür ederim aslında. Onların öncülüğünde olmuş olan bir şey bu. Hani ben sadece küçük bir parçası oldum.